Şöyle bir şey sonra büyüklerim çıktı mı?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an neredeyiz arkadaşlar?
Şu anda İncekum'dayız, taşucu.
Silifke Taşucu İncekum'dayız.
Taşucu İncekum.
Evet arkadaşlar, bugün Decathlon'a gittik. Neco kardeşimizle. İki tane bir çadır aldık. Valla şu an saat arkadaşlar iki, iki buçuk civarında. Ee, çadırın kurulumu konusunda herhangi bir şekilde bir video çekemedim ama e, yarın başka bir yere gideceğiz inşallah. Orada gerekli kurulum videosunu yapabiliriz. Çok güzel bir çadır. Hoşumuza gitti arkadaşlar. Şu an e, altı veya yedi Haziran iki bin yirmi beş. Şöyle bir iki kişilik şişme yatak aldık arkadaşlar. Yani bence şu anda güzel gibi, bakalım, deneyeceğiz. Ya kurulumumuzu yaptığımız yer biraz acemi oldu. Yani şu an böyle gözüküyor ama normalde arkadaşlar tam nasıl? Ha, tam bu şekilde aslında. Biraz aşağı doğru meyilli. Şuradan bakın. Öyle bir şey ki. Şu kadar bir yerden sonra direkt aşağısı uçurum gibi. Çok güzel bir hava. Bakalım inşallah bundan sonraki videolarımızda çadır kurulumu, bu konuda şu an konuşamıyoruz arkadaşlar. Tam kusura bakmayın. Bayağı bir yorgunuz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.